Arkadaşlar merhaba. Bugün size silah atölyesini açamayanlara yardımcı olacağım. Bu elimde görmüş olduğunuz S on iki K desenli silahı silah atölyesinden aldık. Ama nasıl aldık? Şu an atölyeye bakıyoruz. Açık değil. Çoğu arkadaşımızda bu sorun var. Peki nasıl açacağız? Hemen iki dakikalık küçük bir hareketle silah atölyesini açıyoruz. Ayarlardan çıkış yap diyoruz. Çıktık. Burada Twitter hesabınıza bağlı olabilir. Guest'ten misafir girişi yapıyoruz. Yeni bir hesap açmış olduğumuz için atölyede silah atölyesi açık olacak. Şimdi buradan tekrar çıkıp oyuna normal hesabımıza giriş yaptığımızda silah atölyesinin açıldığını göreceksiniz. Evet, bakıyoruz. Evet, silah atölyesi açık. Gördüğünüz üzere. Burada silah çarkı var. Günde ilk çevirme ücretsiz. Biz sadece ücretsiz çevirmeyi alıp yolumuza devam edeceğiz. Zaten birinci çevirmeden sonra S on iki K'yı ücretsiz veriyor. Günün ilki ücretsiz diyor. Görüyorsunuz. Bunu da çevireyim. Yine çıkartma verdi. Bu çıkartmayı nasıl desenle takas edeceğimizi daha önceki videomda paylaşmıştım. Bu kadar basit. İzlediğiniz için teşekkürler. Bana destek olmak için videoyu beğenip abone olursanız sevinirim. İyi akşamlar.